Yüce Türk milleti, selam söyleyin düşmana dosta, her şeyden vazgeçer, vatandan vazgeçmeyiz. Son zamanlarda yaşanan tüm olumsuzluklar bizleri daha da güçlendirmektedir. Bilincimizi her daim açık tutmalıyız. Doğru ve yanlışın ayrımında olmalıyız. Beş duyumuzu ve hayal gücümüzü çalıştırmanın tam da vaktidir. Bumerangın ortasındayız. Nereye sorusunu sormak anlamsızdır. Doğrusu ne yapmalıyızdır? Bu yaşananlar komplodur. Ülkemizin tüm yurtseverleri Kuvayi Milliye ruhu taşıyan Anadolu Kartalları çatısı altında birleşerek geçen yüzyıllardaki gibi yan yana birlik olmak ve dimdik ayağa kalkıp artık AK diye bilinen Kara Parti'yi tarihe gömmek boynumuzun borcudur. Huzurlu mutlu günler, aydınlık geleceğimiz için bu birliğe ve beraberliğe mecburuz. Başarmalıyız. Ve bunun için egolardan sıyrılmış, her haliyle arınmış, içtenlikle samimi birlikler haline almalıyız. Bizleri üzen tek şey ayrılıktır. Geleceğe güvenle bakabilmek için buna mecburuz. Milli güvenliğe yönelik türlü siyasi oyunlar en üst seviyeye ulaşmış durumdadır. Rahatsız edici her türlü olumsuzluklar azgınlaştırılıyor. Panayır hokkabazlarından farksız siyasetçileri izleyip de dilsiz, ölü kayalar gibi bekleyenlerin ne çocuklarının ne de ülkelerinin geleceğine verecek hiçbir şeyleri yoktur. Bir milletin kendini unutması en büyük kusurdur. Kendi benliğini kaybedene dünya saygı duymaz. Saldıran cesaret en iyi ödüldür. Cesaret acıyı bile öldürür. Çünkü der ki bu muydu? Bu muydu hayat? Peki öyleyse bir daha. Cesaret bando müziği gibidir. Bütün sesler vardır. Herkes en iyi şekilde anlar. Safları sık- sıklaştırın. Bu girdaptan ancak böyle çıkabiliriz. Yüce ulusumuz, kartalın pençesi halkımızın güvencesi olacaktır. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Videoları burada kapatın. Tekrardan başlayın. Uzun olduğu zaman.